Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul, on beş Eğitim Sendikası'nın Öğretmenlik Meslek Kanunu'na dair itirazlarını Anayasa Mahkemesi'ne dilekçe yoluyla bildirdiğini açıkladı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in görüşme taleplerine cevap dahi vermemesini eleştirdi.
Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul, on beş Eğitim Sendikası'nın Öğretmenlik Meslek Kanunu'na dair itirazlarını Anayasa Mahkemesi'ne dilekçeyle sunduğunu açıkladı. Açıklama Eğitim Sen Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Kurul, Anayasa Mahkemesi'nin tutumunu eleştirdi. Sadece üç sendikayla görüşme kararı alan Anayasa Mahkemesi'nin tutumunun demokratik olmadığını belirtti.
Anayasa Mahkemesi'nin eğitim alanında telafisi güç sonuçlar yaratması kaçınılmaz olan ve anayasaya aykırı düzenlemeler içeren Ö M K ile ilgili olarak hukuka uygun bir karar vermesi beklenirken, düzenleme ile Milli Eğitim Bakanlığı ve en fazla üyeye sahip üç eğitim sendikasının dinlenmesine karar ver-, verilmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin sadece üç sendikanın görüşüne başvurmak istemesinin demokratik bir tutum olmadığı açıktır.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in sendikaların görüşme talebine cevap vermemesini eleştirdi.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den bu kez on beş eğitim sendikası olarak on altı Kasım iki bin yirmi iki günü için randevu istememize rağmen talebimize bir yanıt dahi verilmemiştir. Milli Eğitim Bakanı'nın eğitim emekçilerinin temsilcilerine randevu vermemesi sadece bizlere yönelik değil, Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili eleştiri ve kaygıları olan yüz binlerce eğitim emekçisine yönelik büyük bir saygısızlıktır.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun iptal edilmesini isteyen on beş sendikanın Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptığını belirtti.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun iptalini isteyen on beş eğitim sendikasının M Y K üyeleri on altı Kasım iki bin yirmi iki günü, yani dün, Anayasa Mahkemesi Genel Sekreteri Murat Şen ile bir görüşme gerçekleştirmiştir. Yapılan görüşmede on beş Eğitim Sendikası'nın birlikte hazırladığı ve Öğretmenlik Meslek Kanunu ile kariyer basamakları sınavına itirazımızı belirten otuz iki sayfalık dilekçe Anayasa Mahkemesi'ne sunulmuştur.
Anayasa Mahkemesi'ni Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili karar alma sürecini hızlandırmaya çağırdı. on dokuz Kasım'da yapılacak olan kariyer basamakları sınavına dair yürütmeyi durdurma kararının alınması gerektiğini belirtti.
Eğitim emekçilerinin çok büyük bir bölümü Öğretmenlik Meslek Kanunu ve kariyer basamakları sınavının getireceği olumsuzlukları görmekte ve haklı itirazlarını sürekli dillendirmektedirler. Anayasa Mahkemesi, anayasaya aykırı düzenlemeler içeren Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili karar sürecini hızlandırılma, hızlandırmalı, yani bu iki gün için dahi düşünerek hızlandırmalı, en azından on dokuz Kasım'da yapılması planlanan sınavın yürütmesini ivedilikle durdurmalıdır.